Teşekkür ederim. Değerli başkanlarıma öncelikle teşekkür ediyorum. Gerçekten sektörümüzün şu anda geldiği durumu çok iyi özetlediler. Ben de Türkiye Sağlık Kümelenmeleri Platformu olarak bu konuda ülkemizde yerli ve milli ürün ihtiyacını karşılamak için kurulmuş olan firmalarımızla beraber bir işbirliği platformunda bu konuyla ilgili uzun zamandır biz de çok rahatsızlık duymaktayız. Ar-Ge yapan, üretim yapan, istihdam sağlayan, ihracat yapıp ülkemize döviz girdisi sağlayan, aynı zamanda dışa bağımlılığımızı minimize etmeye çalışan firmalarımız maalesef arkadaşlarımın, başkanlarımın belirttiği gibi bu ödeme sorunuyla büyük sıkıntılara girmişlerdir. Bazı arkadaşlarımız fabrikalarını kapama durumuna gelmişlerdir. Biz bu konuya Cumhurbaşkanımızın özellikle hassasiyet göstereceğine inanıyoruz. Çünkü kendisi en az savunma sanayi kadar önemli bir sektör diye bahsettiği medikal sektör bu tür pazarlıklara uygun bir sektör değildir. Ben bu feragat olmadan ödemelerin bir an evvel yapılıp firmalarımızın ihtiyacı olan bu can suyunun sağlanmasını istiyorum. Çok teşekkür ederim.